Herkese yeniden merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Ay yeşil yanmış. Haftanın başındayız. Biz Aden'le ikimiziz sadece, Alacık yok gördüğünüz gibi. Okula gitmiyoruz ama. Şu anda hastaneye gidiyoruz. Aden'in kulak burun boğaz randevusu vardı. Oraya gidiyoruz. Birkaç seferdir gittiğimiz bir yer bu kulak burun boğaz randevusu. Birkaç yıldır ara ara sürekli gidiyoruz. Aden'in kulakları geniz etinden dolayı maalesef kirleniyor. Kirlenince de duyamıyor. Bayağı tam kapatıyor yani kulaklarını. Biz de gidiyoruz. İşte doktorda temizletiyoruz. Gitmeden önce 3-4 gün önceden itibaren kulak damlası yapmaya başlıyoruz. Yine yaptık. İnşallah da yumuşamıştır. Yumuşayınca çünkü o kadar ağrımıyor. Geçtiğimiz sefer ben bir yapayım demiştim. Çünkü hani doktor da çok canı yanıyor ve üzülüyor, ağlıyor filan. Geçen sefer ben yapayım dedim ama adam benim yapışımın da acıttığını söyledi. O yüzden bu sefer yine doktora geldik. Hem de daha tabii güvenilir doktorun yapması benim yapmamdansa. Geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Allah'tan evle hastane arası şöyle bir 5 dakika bile yok. Yürüyerek de gelinebilir ama çok yağmur var. Biz zaten buradan sonra okula gideceğiz. Park edelim. Kürt böreği Aden'in. Bu da benim. Şimdi Aden'le pideciye geldik. Aden Kürt böreğini bir kere yemiş, çok beğenmiş. Ay teşekkür ederim, çok sağ olun. Kürt böreğini yemiş, çok beğenmiş. Babasıyla yedikten sonra şimdi ne zaman pideciye gelsek çok büyük bir mutlulukla Kürt böreği istiyor. Üzerine pudra şekeri serpiyor. Ben kıymalı pide aldım. Oğluşumla baş başa kahvaltı yapıyoruz.
Neredeymiş? Neredeymiş? Neredeymiş?
Evin fıstığı
Evet. Neredeymiş? Nerede?
buradaymış. <laughs>
Evet, yokmuş. Yok.
Yok mu? Burada evin fıstığı. Bizim evimizin fıstığı sensin. <laughs> Annem. Aden'i okula bıraktım. Geldim. Ala'yla hasret gideriyoruz. Çünkü bir saattir görüşmüyoruz yani. Bu çok uzun bir süre <laughs> bizim için. Fıstığım. Murat'tan da nevresimleri sökmesini istemiştim. Şimdi o sökmüş. Gideceğim. Nevresimleri geçireceğiz birlikte. Daha sonrasında şöyle basit bir pazartesi temizliği yapalım. Evi biraz süpürelim. Başka ne yapalım?
Yumurta.
Yumurta yapalım. <laughs> Niye yumurta yemişsin sen?
Şu anda müthiş bir motivasyon eksikliği hissediyorum ya. <laughs> Şunları makineye koymaya bile o kadar üşendim ki neyse dedim. Kalk Asude, <laughs> kalk yap yani. Ben nevresimleri normalde böyle yığmıyorum. Şimdi bu yüzden bunları düzeltmek zorundayım. Mutlaka özellikle yorgan kılıflarının ağzını kapatıyorum ki içine yastık falan filan girmesin. Bir de Aden'in yastığında boya kalemi lekesi vardı. Ona leke çıkarıcı da sıkmam gerekiyor. Öyle ayarlaya ayarlaya yapayım yani işte. Bu Alacığın yastığı çok tatlı. Çarşaf. Kötü bir leke var bunda ya. Bu tahta kalemi boyası. Ala'nın eline geçmiş bir şekilde adam arkadaşıyla oynarken yakalamış, hala da almış. Çıkacak mı bilmiyorum. İnşallah çıkar. Yastığın tam da ön yüzünde. Tahta kalemi lekesi de hiç çıkmayan bir leke. Neyse atalım böyle. Şimdi Ala'yı yatırdım geldim. Murat koltuk kılıflarını süpürmüştü. Yerleştirmiş de sağ olsun. <laughs> Bunu ters yerleştirmiş. O yüzden biraz <laughs> kayık görünüyor. Bunu da ters yerleştirmiş. <laughs> Bunu da yan yerleştirmiş. <laughs> Şurada fermuarı görünüyor. Şimdi onları düzelteceğim. Yastıkları düzelteceğim. Aslında ev çok dağınık değil gördüğünüz gibi yani işte. Mutfak falan da çok fena değil. Ama şey yapacağım. Şu an hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü Murat da uyumak istedi. Çok yorgundu. Ala uyudu. Ben de artık bu yalnızlığı <laughs> kesinlikle dinlenerek geçireceğim. Birazcık da sohbet ederiz. Evet, geldim sizinle sohbet etmeye. Sabah Aden'le kulak temizleme operasyonumuz birazcık travmatik geçti. <laughs> Ona da travmatik oldu, bana da travmatik oldu. Biraz üzüldüm. Yani duymamaya başlıyor önce. Oradan anlıyoruz biz ki kulakları kirlenmiş. Bunun başı da şöyle oldu. Ben hiç bilmiyorum kulaklarının kirlendiğinden. Bundan bir iki yıl önce filan da herhalde. Aden her soruma ha diyordu. Sonra tekrar ben sorumu soruyordum. O zaman cevap veriyordu.
Ben de bir kulaklarını kontrol ettirelim demiştim. Çünkü bu biraz dikkatimi çekmeye başlamıştı. Aslında etrafımdakiler bunu çocuklar yapar, hani çocuklar önce bir hı derler falan demişti ama bende de şöyle bir şey var. Gidelim doktor bir şey yok desin, evimize dönelim, en azından içimiz rahat etsin ciyimdir. O yüzden götürdüm. Ve o zaman bakıldığında iki kulağı da tam kapalıydı. Yani full. Ve gerçekten o sebepten duymuyormuş. Kulaklarını temizlettiğimizde zaten şey diyor. Yani o zamandan beri hep diyor. Kulaklarım fazla duymaktan acıyor. Kıyamam. Öyle olunca ben de sık sık kontrol etmeye başladım. Zaten belli oluyor. Hı demeye başlayınca <laughs> sorularıma. Tamam diyorum, evet, kulaklarını temizletme zamanı gelmiş. Yaklaşık olarak 2-3 ayda bir geliyor. Yine gittik. Normalde böyle sakince kucağımda dururdu. Evet, ağlardı, üzülürdü. Ben de tutardım falan ama bu sefer hiç izin vermedi. O kadar yani doktor da yapmak istedi. Yani görüyor ki orada. Şimdi orada görmüşken, randevuya da gelmişken yapılması gerekiyor. Yaptı ama işte yani ben bayağı sıkmak zorunda kaldım, tutmak zorunda kaldım. O çubuğu ama kulağa soktuğu anda duruyor. Öyle ağlıyor ama diğerine geçene kadar, yani yerleştirene kadar. Acıyan bir işlem değil aslında. Biz kulak damlası kullanıyoruz götürmeden 3 gün evvel. Yumuşuyor da bayağı. Ama o demir ince bir süpürge yani sonuçta çocuk onu görüyor. Motor sesi çok gürültülü, cız cız cız. İlla ki çekiniyor. Neyse, Aden'in keyfini pideciye götürerek güzel bir pideci date yaptık. Çok seviyor Kürt böreği yemeyi. Kürt böreğini yedi, keyif yerine geldi. Mutlu mutlu okuluna gönderdim. Bir önceki videom hakkında konuşmak istiyorum bir de. Son videom benim eşimle yapmış olduğum soru cevap videosuydu ve o videoya o kadar güzel yorumlar yaptınız ki gerçekten çok teşekkür ederim. <laughs> Çok mutlu olduk. Yorumları böyle birbirimize atıyoruz bazen. Bak işte burada sana böyle demişler, bana böyle <laughs> demişler falan diye. Bundan sonra birkaç tane daha belki eşimle kamera karşısına geçeriz. Ya sohbet ederiz ya soru cevap videosu olur yine aynı bu şekilde. Çekeriz yani, hoşuma gitti benim de. Çekmesi kolay, montajı biraz uzun sürdü. Çünkü biz 1,5 saat falan konuşmuşuz kamera karşısında. Böyle kırpa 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 30 küsür dakikaya düşürebildim. Bir de şu an ön kameradan kendimi izliyorum ve yüzüm çok kızarık. Özellikle çenem, yanaklarım. Yüz kesesi aldım. Ve yüz kesesiyle yüzümü keseledim. <laughs> Ama galiba biraz fazla keselemişim. Şuram biraz kızardı, yara oldu. Buralarım biraz incittim yani. Buram kabuk bağladı hatta, görünüyor mu? Görünüyor. Gaza geldim. Fazla keselemişim. Yara yapmışım yüzümü. Yüzüm çok hassastır bu arada. Aşırı iz olur. Her şey iz bırakır. Böyle. Neyse, iyileşir. Krem falan sürüyorum. Retinol falan süreceğim. <laughs> İyileşir inşallah. Millet uyanana kadar ben de birazcık dinleneyim. Çünkü sabah gerçekten büyük bir travma atlattım. Duvar izlemek istiyorum.
Ertesi günden merhaba. Dünkü vlogda son kez şöyle yine karşılıklı konuşmuştuk ama sonrasında biraz başım ağrıdı ve geçmedi de. O yüzden vlogu devam ettiremedim. Bugün uyandık, güzel kahvaltımızı yaptık. Hadi dedim vlogu güzelce devam ettireyim. Sonrasında da güzel kapanış yaparız, vlogu tamamlayayım. Şimdi hazırlandık. Ala'nın ayakkabısını babası oradan giydiriyor. Ben de dünkü gömleğimi giydim yine. Üzerine bluz dedik, gerçi bu da düğmesi yok. Üzerine şöyle bir kazak attım ve bu şalı taktım. Dünkü şal pembe güzeldi ama bana olmadı gibi. Bir rahat edemedim içinde ama bunun içinde çok rahat ve iyi hissediyorum. Bunu taktım. Şimdi önce Dilasa'nın iş yerine gidiyoruz. Kliniğe. Onu şöyle bir iş yerinde ziyaret etmek istiyoruz. <laughs> Belki dişlerime falan da baktırır eğer vakit kalırsa ve o sırada herhangi bir hastası yoksa. Daha sonra da Murat için hastaneye gideceğiz. Kulak burun boğaz randevusu var saat 2.30'da. Saat şu an 12.30. Valla bunlara nasıl yetişeceğiz bir fikrim yok. Hızlı hızlı hareket edelim bakalım, belki yetişiriz. Murat da yine dün gece de hiç rahat uyuyamamış. İşte bu aralar iyice kendisi de fark ediyor rahat uyuyamadığını. Bir burnuna baktıracak. O şekilde işte şimdi çıkıyoruz. Çağırdın mı beni? Geldim anneciğim. Geldim güzellik.
Aden, şey, Ala otoparka basar mısın?
Konuş. Şortunu yiyeyim senin ya.
Öteki.
B
Bir, evet. Hannalarınki hangisi? Hatırlıyor musun? Hannalarınki hangisi?
T
Hangisi göster?
Göster Hannaların katı.
I U.
<laughs> O yetişemiyor ki. <laughs> Şimdi Dilasa'ya geldik. Böyle tatlı aldık, birlikte tatlı yeriz diye. Ala da arabada uyudu ya. Kıyamam şimdi, Murat onu alacak.
Ala üstüne montunu alayım mı?
Geçeceğiz. Alan soğuk. Ne güzel karşısında böyle yeşillik, orman, çok güzel. Koru var herhalde orada.
Şimdi uyandım.
Selam.
Selam, hoş geldiniz.
Süreyim.
Seni süreyim diye sandalyenle. <laughs> Dilasa'nın klinik odası burada burası. Şöyle göstereyim genel. Biz de şöyle bir ortam yaptık kendimize.
Sürdün mü?
Öğle arasına denk geldiğimiz için şu an sakin. Bak bak. Bak bak bak.
Şimdi hastaneye geldik. Doktoru bekliyoruz. Bizi çağırmasını. Aynen şey, pencerenin kenarında güvercin görmüş. Ona diyor ki anne bak ördekler. Sen ne gördün az önce?
Kuş.
Evet, kuş gördün. Aferin sana. Heyecanlı mısın?
Yok değilim.
<laughs> Evet, şimdi doktor randevusundan çıktık. Doktor baktı, inceledi. Orta kemik birazcık böyle sağ yatık olduğundan, sağ mı bakayım?
Evet. Sağ.
<laughs> Aynen C şeklinde böyle olduğundan bir taraf tamamen neredeyse kapalı, hatta röntgende de gösterildi.
C şekli.
O kemiğin şöyle düzleştirilmesi gerekiyormuş.
Evet.
Hatta buna da estetik operasyon dedi. Aslında gittiğimiz doktor kulak burun boğaz doktoruydu. Sinüsler falan boşmuş. Alnındaki sinüsler de boş yani. Sinüzit yok. Ama hem et şişmesi hem kemik eğriliği falan senin acilen hatta ameliyat olman lazım dedi de. Tabii biz birazcık daha araştıracağız ve hani müsaitlik olarak da daha müsait olduğumuz bir vakti kovalayacağız. Hani önümüzde Ramazan, belki sonrası.
Evet.
Öyle yani şu anda doktordan sadece neler yapılması gerektiğini dinlemiş olduk. Konuşmuş olduk. Durumlar bu. Aden'i okuldan aldıktan sonra yemek yedik. Sonra da böyle bir mekana geldik. Bizim mahallemize açılmış. Şuradan şu ilerisi hemen bizim ev. Çocukların böyle çok hoşuna gitti oyun alanlı bir yerde olmak. Böyle her şeylerinde ahşaptan.
Adam açalım.
<laughs> Biz de şöyle ıhlamur aldım ben, Murat çay aldı. Demlenmiş midir? Bir iki dakika bekleyeyim ya demlenmesi için, değil mi?
Bence bekliyorum.
Aa, Ala kahve makinesi ses çıkartıyor anneciğim.
Nasıl çıkartıyor mu?
Galiba onun altına su koyduğun zaman su çıkartıyormuş. Şu an galiba boş. Hı hı, bak şu an boş. Olsun. Bana bir kahve yapar mısınız? Aden'in çoraplarının kirine. Okula gittiği günlerde böyle. Bazen ayakkabısız dolaşıyor okulda. <laughs> Her akşamın klasiği şu görüntü. Normalde ala da olur. Böyle pijamalarını giyerler. Uyku öncesi <laughs> evet hala yardım et diye bağırıyor. Uyku öncesi böyle koşturup oynuyorlar. Ben valla dışarıdan geldik ya, o kadar üşümüşüm ki bugün de hava çok soğuk. Şöyle battaniyenin altına girdim. Çıkmayı da düşünmüyorum. Çocukların uyku saati gelene kadar. 15-20 dakika sonra yatıracağız. Bu videoyu da böyle çocuklarımın gülücük sesleriyle kapatayım dedim. <laughs> Aydan niye vızıldıyor? Oynamayacakmış. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileklerimle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. <laughs>